Hocam mezhep değiştirmek var mıdır? Varsa tekrar eski mezhebe dönme e, aralığı ne kadardır?
Bir insan Hanefi mezhebini taklit edebildiği gibi, Hanefi mezhebi doğrultusunda hayatını tanzim edebildiği gibi, ben bu saatten sonra Şafi mezhebinde kendi hayatımı tatbik ederek o mezhebi iltizam ediyorum diyebilir. Veya Maliki veya Hanbeli'yi iltizam ediyorum diyebilir. Bu konuda kimsenin sen böyle bir şey yapmaya yetkin yoktur. Sen madem ki ilk başta Hanefiydin, hayatının sonuna kadar Hanefi iltizam edeceksin. Böyle bir teklif yoktur. Bu teklif caiz olan bir teklif değildir. Ancak e, kişiyi bunu e, bir elastiki hale getirerek veyahut da bir oyuncak hale getirerek e, sadece bir takım kolaylıklardan veya bir takım e, durumlardan istifade etme sadedinde ben bu konuda Hanefiyim, e, falan konuda Şafiiyim, filan konuda Malikiyim gibi ifadeler kullanması ve o doğrultuda hareket etmesi doğru değil, doğru olmayan, tasvip etmediğimiz bir eylemdir. E, çünkü e, mezhebi taklit caizdir. Ancak bir mezhebi taklit etmekte orada neler gerekiyor, neler yapılması gerekiyor bunu kişinin bilmesi gerekir. Yani şöyle söyleyeyim. Efendim elimden kan aktı, Şafii'ye göre kan abdesti bozmazmış, ben öyle duydum. O zaman ben bu konuda Şafii'yi taklit ediyorum ve o doğrultuda hareket ediyorum. Ama Şafii'nin namazda ne yapması gerekir, namazı nasıl kılması gerekir veya abdesti nasıl alması gerekir, abdestin farzları Şafilere göre nedir? Bu konuda kişinin bir bilgisi yok. İşte bu telfik denilen mezhepleri birbirlerine karıştırmak suretiyle ayrı bir mezhep çıkarma denilen eylemdir ki caiz olmayan bir işlemdir. E, kişi bunları bilecek konumda ise de, yani mezheplerin hı hı. o konudaki düşünceleri nelerdir, görüşleri nelerdir ve bunların deliline de vakıfsa o kişi zaten böyle bir soru sorma ihtiyacı da kendisinde olmaz. O zaten ne yapması gerekiyorsa onu bilir. Ama bizim e, hitap edeceğimiz ki bu soruyu soran kimse e, elastiki halde bir oyuncak gibi ben şu mezhebe girdim, buradan buna girdim yapması doğru değil, tasvip edilmez. Ama e, ben bundan sonraki hayatımı Şafii'ye göre tanzim edeceğim ve o doğrultuda yaşayacağım dedikten sonra sen artık bir daha Hanefi olamazsın da denilemez. İstediği zaman tekrardan Hanefi veya diğer mezhebe, yeter ki meşru e, dört mezhep doğrultusunda olsun. E, bidat ehli olan veyahut da işte e, bilemeyeceği, nakilleri gelmemiş olan mezheplere tabi olma gibi bir konumu olmasın.
Hocam iş yeri